Magazin gündemi bu hafta 5 bombayla sarsıldı. Serenay Sarıkaya sevgilisi Mert Demir'e baskı mı yapıyor? Cem Yılmaz yeni sevgilisiyle nerede yakalandı? Ebru Gündeş hamilelik iddialarına neden en üst perdeden yanıt verdi? İrem Derici nerede, kiminle, nasıl görüntülendi? İşte bombalar.
Serenay Sarıkaya'yı son aşkı Mert Demir'le ilgili hangi soru kahkaha krizine soktu?
Sebep olan kişi, sebep olan kişi, sebep olan kişi.
Ve sonunda evlendi. Karnı burnunda Gonca Vuslateri, sır gibi sakladığı sevgilisi Levent Bey'le evliliğini nasıl duyurdu? Resmi nikahtan sonra eşine sosyal medyadan nasıl bir mektup yazdı?
Ve başım Levent'in omzuna düştü.
Ve Cem Yılmaz yeni aşkı Trakyalı Necla ile ilk tatil seferini köfte yemeye Tekirdağ yaptı. Ve Trakyalı Necla Tekirdağ sahillerinde kumlara Cem Yılmaz'la ilgili nasıl bir not düştü? Ebru Gündeş 4,5 aylık hamile. İddialarına nasıl cevap verdi? Bomba haberler.
Kaçamadık ha.
En özel röportajlar.
Monroe olmuşum.
İtiraflar.
Duygulanıyorum.
Kahkahalar. İnkarlar.
Hiçbir şey konuşmayacağım.
Eğlence, gülmece. Kısacası magazine dair her şey.
Çok severim. Çok hoşuma gider.
Renkli dünyanın şimdi altını üstüne getirme zamanı.
Ben böyle konuşuyorum.
İşte varan bir. Serenay'ın yurda dönüşü. Serenay Sarıkaya geçen hafta çok uzaklardaydı. Önce Güney Kore'nin sonra da Japonya'nın altını üstüne getirdi. Mert Demirsiz çıkmıştı bu tatile. Yanında sadece fotoğrafçı kız arkadaşı vardı. Bir sürprizle dönecekti oralardan. Ama acaba nasıl bir sürprizle? Magazinciler havalimanında Serenay'ın tarzında karşıladılar güzel oyuncuyu.
Yine biz, yine biz, yine biz.
Tam 10 saatlik uçuştan gelmişti. Yorgundu ama beyaz eşofmanları da pek yakışmıştı. Tatlı dilini biliyordu haberciler. Tatlı tatlı sordular.
Güney Kore'de bir etkinliğe katıldınız, markanın etkinliğine. Çok konuşuldu kıyafet tarzınız, çok şıktınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Başka bir zaman konuşalım.
Podyumda adeta estirdiniz.
Bir kahve alacağım şuradan.
Neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun.
Tabii.
Çok teşekkürler.
Biz bekliyoruz sizi.
Pek konuşmaya takati yoktu. Uyku sersemiydi. Kahvemi içeyim belki dedi. Gitti kahvesini aldı ve başladı anlatmaya.
<laughs> Nasıl geçti? Çok renkli fotoğraflar paylaştınız sosyal medya hesaplarınızdan.
Çok çok keyifliydi. Çok keyifliydi. Vallahi harikaydı. İnsanın fotoğrafçı arkadaşı olması mükemmel bir şey gerçekten.
<laughs> Evet.
Bu yalandan hoşbeşten sonra gelsin asıl sorular. Neden sevgilisi son aşkı popçu Demir Adam Mert olmadan gitmişti uzak doğu tatiline?
Mert Bey'le de güzel giden bir beraberliğiniz var. Neler söyleyeceksiniz bu beraberlikle ilgili?
Cevap vermedi. O zaman gelsin ikinci soru. Sosyal medya hesabından eski aşkları Kerem Bürsin, Cem Yılmaz, Çağatay Ulusoy ve hatta geçtiğimiz günlerde evlenen Umut Evirgen'i bile hala takip ediyor Serenay Sarıkaya. İşte bunu soruyoruz.
Son olarak eski erkek arkadaşlarınızla sosyal medyada takipten çıkmadığınız konuşuluyor.
Bir yerde görüşür konuşuruz.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bu soruyu da pas geçti. O zaman gelsin üçüncü ve en kolay soru. Malum son aşkı Demir Adam Mert kaytan bıyıklı bir yariydi Serenay'ın. Mert Demir'i kaytan bıyıklarıyla tanımış sevmiş ama sonra sıkılmış ve zorla kestirmişti iddiaya göre. Buna var mı bir yorumu?
Mert Bey'in bıyıklarını kesmesine sebep olan kişi siz misiniz Serenay Hanım? Siz mi istediniz bunu?
Bıyıkları siz mi kestirdiniz sorusuna verdiği dolu dolu kahkaha sanırsınız en güzel cevap oldu. Ne dersiniz?
Mert Bey'in bıyıklarını kesmesine sebep olan kişine sebep olan kişine sebep olan kişi siz misiniz Serenay Hanım? Siz mi istediniz bunu?
Rahatlasın herkes. Evlendim nihayet. Gonca Vuslateri 7 aylık hamile. Bir yandan doğum için gün sayarken diğer yandan da meğerse evlilik hazırlığı yapıyormuş Gonca Vuslateri. Bu hafta sessiz sedasız o işi de kendi deyimiyle halletti. Nikahsız hamile kaldı. Karnı burnunda neden hala evlenmiyor baskılarına günlerce, aylarca sabredin cevabını veren Gonca Vuslateri, Ankaralı bürokrat sevgilisi Levent Bey'le beraberliklerini resmileştirdi. O geceye dair de bir fotoğraf paylaştı. Enteresan bir açıklamayla. Tabii açıklaması böyle olmadı. Biz uydurduk şarkıyı. Gonca ne mi dedi bu gizlice kıyılan nikah için? Özetle şunları söyledi.
Memlekette büyük bir sorundu bu, biliyorsunuz. Dostu, düşmanı gördüğümüz çok şükür bir kıymetli sürecin daha sonuna geldik. Başka gündem olmayan herkes için biraz yaralara su serptiyse ne mutlu. Biz zaten evliydik. Çocuğumuz için bunu resmileştirdik. Ben zar zor yürüyerek karnım burnumda bir şekilde bu işi de hallettik. Party is over. Yani sessizce dağılabiliriz. Başka gündemlerde görüşmek üzere.
Bu arada Gonca Vuslateri sosyal medyasından bir de eşi Levent Bey'e bir duygusal paylaşımla seslendi, aşkını haykırdı ve ilk kez de tanışma öyküsünü paylaştı.
Ve benim biricik Monem. Sana aşık olduğumu anladığım anı hatırlıyorum da bir gece yarısı felaket tartışmışız. Yer gök inliyor. Hızlı hızlı yürüyordum kaldırımda. Kendiliğinden yavaşlayıp yorulduğunda bedenim olduğum yerde kala kalmıştı. Kendimi aşka direnirken bulmuştum. Beynimin içinde öğretilenlerden koca bir balon.
Aşk diye bir şey yok sesi. Kimseyle ömür boyu yaşamak ve yaşlanmak istememek. Hepsi. Birbirimizin hislerine teslim oluşumuzun ve hayat hikayemizin merakla nereye akacağını izlemeye koyulduğumuz resmi olarak ilk gün. Bir iki haftaya ilk yıl. İyi ki o akşam buluşup dertleştik. İyi ki yan masaya dostlarınız geldi ve birleşti masalar. İyi ki sohbete doyum olmadı ve başım Levent'in omzuna düştü. Darısı sevenlerin başına.
Mart ayı dert ayı değil, Mart ayı aşk ayı. Ve gelelim haftanın bir başka sürpriz görüntüsüne. Kim demiş Mart ayı dert ayı diye? Cem Yılmaz için Mart ayı aşk ayı. Her yıl olduğu gibi bu yılda Mart ayında bombayı patlattı Cem Yılmaz. Ünlü şovmen yeni sevgilisi Necla Karahalil'le ilk kez geçen hafta bir cenazede cami avlusunda görüntülenmişti. İkinci sobe bu kez Trakya sahillerinde yaşandı. Neden Trakya diye merak edebilirsiniz. Etmeyin. Çünkü geçen haftalarda söylemiştik hanımefendi Trakyalı diye. Trakyalı Necla'yla Tophaneli Cem Yılmaz bu hafta gözlerden uzak olsun diye Tekirdağ'a gittiler. Ama burada da vatandaş paparazzilere yakalandılar. Hanımefendinin yani Trakyalı Necla'nın memleketi Tekirdağ'da önce köfte yediler bol bol ve ardından da Tekirdağ sahillerine indiler. Hanımefendi kumsala bu sürpriz aşkla ilgili bir de not düştü. Kumlara yok öyle bir şey ya. Sadece eniştenizle buluştum o kadar yazdı Necla Hanım. Ebru Gündeş'i bu sefer gerçekten çok kızdırdılar. Ve işte bir başka bomba iddia. Ebru Gündeş 2 hafta önce Dubai'de iş adamı sevgilisi Murat Özdemir'le davul zurna böyle evlenmişti. Bu sürpriz evlilik sonrası her ünlünün başına gelen Ebru Gündeş'in de başına geldi. İddialara göre ünlü sanatçı 4,5 aylık hamileydi. Pek inandırıcı olmasa da yine de gazete magazin araştırdı ve iddiaların asılsız olduğu ortaya çıktı. Zaten o iddiaları ortaya atanlar Ebru Gündeş için hamile. Hatta bu yüzden bayram konserlerini, yaz konserlerini bile iptal etti diyorlardı. Güzel sanatçı sosyal medyasından bu asılsız dedikoduları konser programını yayınlayarak cevap verdi.